Leaving you when you want you.
Meanwhile.
Bölüme daha hoş geldiniz. Bugün Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition'da. Direkt kaçalım arkadaşlar. Bu sefer hiç ölmek istemiyorum. Kaçalım direkt. Intro yükledim bir tane. Umarım beğenmişsinizdir. Geçen bölümde söylemeyi unuttum. Intro yükledim. Beğenirseniz sevinirim yani. Bunun için de abone gelsin. Ama bayağı bir uğraştım o intro için. Intro nasıl yapılır, şu bu her şeye baktım. 40 saatte yapabildim. Neyse bir chest buldum. Güzel. Uuu, tam ortaya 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 demir kılıç yapacağız. Tamam, çok güzel olacak arkadaşlar. Demir kılıç. Tamam, şu an iyi gidiyorum. Yemeğimiz falan da var. Şu chest mi? Ya buralarda ilerlerde bir chest var da hiç gitmeye yemiyor benim. Şu anda hiç gitmeyeyim. Neden diye soruyor olursanız denize sıkış. Aa, arka arka arkama. Arkaya bak, arkaya arkaya. Gel lan buraya. At kafası. Gelsin o buraya bir. Salah. Minecraft P'de zıplayınca yavaşlıyor insan. Öyle geberirsin. Heh, bu da benden gelsin canım. Aa, oyun aga geldi.
Hı, oldu. Şimdi işte herkese tek atma zamanı. Ya dışarıdan da hadıcı geçiyor. Sinir oluyorum ya. Video çekerken bir sese sinir oluyorum. Geçen annem girdi. Çık dedim. Sinirlendi. Anneler. De benim oyun yine lag'a geliyor. Götür kardeşim. Ne lag değil miymiş? Neyse. Falaflex. Ama güzel aldım o adamı. Şu anda iyi ilerliyorum. Kaçmam iyi olmuş. Şuradan girelim. Buraya daha önce biri girmemiş. Crafting table mu? Cık. Ya crafting table olsaydı çok güzel olurdu. Şu ana kadar hiçbir adam görmedim. Bir adam dışında. Bakalım adam var mı? Adam diyorum ya. Chest var mı? Chest, chest, chest yok chest. Chest olaydı çok güzel olurdu ya. Chest niye yoksa? Buradan buraya atlama yemiyor benim. Çıkış yeri var burada. Çıkış, çıkış. Bir dakika, merdivenin arkasında chest mest. Yok. Yemek pişirebiliyor muyum? Steam var. Stick bana yarayacak. Olmaz. Hadi bakalım ilerlemeye devam. İlerlemeye devam. Ya bir yerde crafting table görürsem zaten adamların ağzına edeceğim. Crafting table'ı bir bulsam. Of. <coughs> Ne? Lan tuzak kapısı. Hı. Örümcek ağı ne hala burada? Neyse şöyle bir çıkalım. Aha adam. Gelsin. Video yazayım.
Hayır. Neyse arkadaşlar, 5 dakika olmuş. Bir el daha oynayalım isterseniz. Bir el daha. Da neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Çünkü şu ana kadar bir yorum var. O da benim arkadaşımdan. Ya daha kanalı dün kurdum aslında da. Neyse. Abone olmayı unutmayın. Kesinlikle abone olun. İzleyenlere de söylüyorum bunu. Abone olun. O kadar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Tekrar söylüyorum. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin, yorum atın. Görüşürüz.